Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bomba gibi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu bugün çektiğim 3. video. Bir güncelleme videosu çektim, bir hiper şarj videosu çektim. Ve bu çektiğim 3. video arkadaşlar 30.000 kupa olma videosu arkadaşlar. Manyak bir video olacak diye umuyorum. Ve arkadaşlar bu videoda size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bende Kaptan Carl vardı. Ama karanlık taraf Carl yoktu. Bir baktım Kaptan Carl'ı aldıktan sonra karanlık taraf Carl 40 taşa geliyor. Herhalde bunu da güncellemeyle ekliyorlar. Çünkü eski kostümleri geri getirelim mi diye bir şey vardı. Sanırım onu da eklediler. O yüzden ben bunun şerefine bu kostümle arkadaşlar olmayı planlıyorum. 30.000 kupa. Şu an gördüğünüz gibi tam da 29.999 kupayım. Arkadaşlar bu haritada Carl'ın ben pek bir iş yapacağını düşünmüyorum yani. Yandaki çalılarda. O yüzden şu hızlıca gitme aksesuarını aldım. Uçalım ya, uçalım. Böylece daha rahat kaçabiliriz olaydan. Bu şekilde rahatça hallederiz arkadaşlar diye düşünüyorum. Umarım güzel bir yerde doğarım. Tamam. Fena değil. Ama tehlikeli. Çünkü 20 rütbelerdeyiz. Haydi bakalım. Hiç yük almayı planlamıyorum. Arkadaşlar bu arada bundan sonra bu benim favori rozetim. Şimdi o boğdan nasıl kurtuluruz? Kurtulamayız. Hadi. Tamam. Ya bu bir bırak beni kankam. Ya Allah kahretmesin. Allah kahretsin. Ya iki kişi araya aldılar beni. Ben ne yapayım ya? Neyse ben kararlıyım. Kararlı olacağım. Hatta sıcak egzozu da alıyorum. 2000 hasarıymış. Arkadaşlar ben kararlıyım. Kararlıysam ben yaparım onu. Tamam. Güzel bir yerde doğduk. Hemen arkamdaki çalılara pusmayı planlıyorum. 7 kupa almam gerekiyor. Hallederiz. Sıkıntı yok. Şurayı hızlı, çok hızlıca kıralım. Dur. Seninle nasıl uğraşabilirim? Ne şu şekilde şuraya atsam. Bir dakika. Olmadı. Bir dakika ya. Şöyle duvar arkasından vuruyordum ben Carl'la. Bu sefer olmuyor ama. Tamam ben burada oyalanayım. O sırada adamlar ölsün. Umarım aksesuarı yoktur. Varmış. 7 seviye adam.
Arkadaşlar nereden anlıyorsunuz diyeceksiniz de arkadaşlar oyuncunun önünde böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey var, böyle aksesuar sembolü gibi bir şey var böyle, hani yuvarlağın var ya, onun önünde öyle bir şey var. O olduğu zaman aksesuar var demek arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi olsun. Kaç. Kaç. Kaç abim kaç. Kaç kaç kaç. Kaçtım. Ha, RT kesti o şeyi. Arkadaşlar yeni öğrenci Emz modeli. Bu da çok güzel olmuş bence. Öğrenci Emz'i güzelleştirmişler diyebiliriz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada turnuvadan gelen ve beleş verilen spreylere de gördüğünüz gibi böyle bir efekt eklemişler. Tamam, sakin oynamam lazım. Ya öğrenci Emz bak. Bana niye sataşıyorsun? Garezin mi var bana kardeş ya? Ya iki kupa aldım senin yüzünden Emz ya. Gıcık ya. En nefret ettiğim oyuncu tipi ya. Böyle toksik oynayanlar. Ben orada kendi halimde takılıyorum. Adam bana saldırıyor. Neyse dördüncü olmam yetiyor. Tam tam 30 bin oluyorum dördüncü olunca. Bak yine gece yaratığı. Arkadaşlar bu gece yaratığı mahalle dağıtıyor gibi sanki. Belediye dağıtıyor gibi. Herkes de var şu gece yaratığı. Bence o gece yaratığının artık hiçbir değeri kalmadı bana göre. Çünkü herkeste olan bir ünvanın değeri kalmaz. Örneğin ben Surge'ün unvanını yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Kanka öyle gece yaratığı gibi bütün herkeste olmayan bir ünvan. O yüzden kanka öyle gece yaratığı gibi değersiz bir ünvan değil. Yani gece yaratığına Mortis'e kötü demek istemiyorum ama herkeste olan bir şeyin bir değeri kalmıyor artık insanların gözünde. Ama ölmüş. Ölmüş olması lazım. Ölmedim mi? Aa, alevim yaktı onu. İki kere alevimin üstünden geçti. Hadi bakalım bu maç bizim olursa. Hoppa, sakin ol Mortis'cim. Hop, ben de şuradan sana saldırıp hafif bir ulti kasalım üstünden. Tamam. Sen bir öl kanka. Şöyle anam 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 kaç. Kaçıyorum. Dak. Dak ne olur kes o Surge'ü Dak. Sana güven. İşte bu. İşte bu. 20, 30 bin kupa. De birinci olarak tamamlarsam bu maç 30 bin kupanın hakkını vereceğim diyecektim ama üçüncü oldum ve Carl'la 30 bin kupa. 30 bin kupa oldum. Mor bir oldum arkadaşlar. Bu ödülleri de 30 bin kupaya biriktiriyordum. 27 binden itibaren bütün ödüllerimi de alayım şöyle.
Bütün ödüllerimizi alalım. Hadi bakayım. 30 bin. Bakalım seviye atlama paketi falan geldi mi? Gelmemiş. Arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.